Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Tayfun Kaya. Bugün iç cephe montolama yaptık arkadaşlar. Müşterimizin evi bayağı soğukmuş. O yüzden içten montolama yaptık. 5 santim karbonlu. Gördüğünüz gibi. Karbonlu yapma sebebimiz biraz daha hem sert malzeme olması hem de 32 dans olması bir avantaj sağlar ve ısıyı daha iyi tutar arkadaşlar. Bu içerideki ısıyı kesinlikle salmaz. Bu şekilde içten bir montalama yaptık. Gördüğünüz gibi. İçleri üçlü kullandık. Çünkü beşli kullanırsak bayağı bir yüksek oluyor. Bayağı bir geniş oluyor. O yüzden beşli kullandık, üçlü kullandık. Arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olun. Abone olup like atmayı unutmayın. Bunun üzerine file ve 4 kat alçı çekilecek. Onun videosunu da çekerim. Arkadaşlar herkese iyi günler diyorum. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.